Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a geçmeden önce arkadaşlar, bu videoya abone olup like atana inşallah efsanevi çıkar arkadaşlar. Buradan hemen şeyimize de geçelim. Bu arada arkadaşlar, benim arkadaşımın hesabındayım, yani Ahmet'in hesabındayım. O da işte ben bir şunu bir 756 kupa yapmaya çalışacağım. Şu Piper'ı. O işte şey dedi. Kanka sen bayağı bir iyi oynuyorsun Piper'ı dedi. Ben de tamam bari bunu yapayım dedim. Neden olmasın yani, olabilir yani. Türkiye sıralamasında ismimiz çıkabilir yani. Niye olmasın, Allah Allah, değil mi? Yani orada bir Junior Ronaldo yazsın. Bak şuradan Crow gelecek bak. Eminim Crow gelir. Bu arada arkadaşlar cidden ben Piper'la çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Hemen şuradan Crow var. Crow'dan kaç. Direkt şöyle. Oha, iki kişi izliyor. Bu Ahmet'in de arkadaşı çok ha. <laughs> Ya oyun içi falan arkadaşı çok. Belki sınıftan da olabilir ama bayağı bir İngilizce falan var öyle adamlar falan. Bu arada arkadaşlar siz de unutuyor musunuz bilmiyorum ama Piper'ı ben bazenleri yakından sıkmaya çalışıyorum. O sizde de oluyordur belki. Bu arada ben öldüm. Dedim. Ama bak öldüm dedim açıkçası, bak söyleyeyim. Öldüm dedim. Buradan da -2 geldi. Ay çok iyi gidiyorum. Kesinlikle çok iyiyim. Çok kötü değilim. Kesin bak. Kesinlikle. Of. Bu arada arkadaşlar Piper'la bazenleri iyi oynuyorum. Bazenleri kötü oynuyorum. Bu nasıl bir şey onu hiç anlamadım. Ama ben de iyi oynadığımı düşünüyorum yani. Ona bir Türkiye sıralamasına gireriz. Bence yaparız ya. 756 kupa yaparız. Rahat. Kaçmış şuradan. Şuralara falan gitmiş. Neyse ben şuradaki kutuya dadanacağım da ilk önce bak şurada bak aklımda kaldı bak. Kesinlikle bak şurada.
Neyse ama şunu kutuya alayım gazla birlikte. Evet, bunu da aldım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim Piper'la oynamamı sağlayan Army TV. Onun da kanala abone olabilirsin. Onunla hiçbir oyun oynamadım. Ama oynarsa niye sevinmeyeyim? Ay, niye sevinmeyeyim yani? Oynarsa hem çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar ben eskiden bir tane YouTuber'la konuşmuştum. Hayalimi de gerçekleştirmiştim. Ben eskiden tabii hiç Brawl Stars falan oynamıyorum. O zaman da işte ETS2 falan oynuyordum. Sonra şey vardı. Nami Pars. Belki bilmişsinizdir ama ben yine de anlatayım. Nami Pars vardı. Ben onunla bayağı bir oyun oynamamıştık da onunla bayağı bir konuşmuştuk. 4 kupamız da geldi buradan. Onunla bayağı bir falan konuşmuştuk. Ondan sonra senin kanal fotoğrafını yapabilir miyim falan demiştim ama o da olmaz dedi. Bu arada arkadaşlar son şu kendi hesabımda benim. Görüyorsunuz. Ahmet'in de yardımı var bu hesapta. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bir 5000 kupa üstüyseniz. Yani her zaman açık. Bu arada arkadaşlar oyun içi VS ve iddialarınızı yazabilirsiniz. Ama hesaplaşma olacak. Mesela benim bir tane takipçim yazmış. Ama hesaplaşma olacak. Yani böyle bir kazanacak iddiası koyun ortaya. Yani diyelim ki bir tane çocuk geldi. Kendine çok güveniyor tabii. Ama atıyorum tabii böyle bir şey gelmez tabii ki. Max hesabını ortaya koyuyor diyelim ki. Öyle olmaz da inşallah olur. Öyle olursa yani mesela benim kazancım anlatamadım ama yine de size güveniyorum, anlamışsınızdır. Sen bir yürü git bak. Sen El Primo bak. El Primo is here. Bak El Primo'cum bak. Yürüyüp gider misin bak. Sizi öldürürüm. Bak yemin ederim bak geldim. Heh. Sen kime şekil yapıyordun kanka? Sen kime şekil yapıyordun? Oğlum ya niye kaçıyorsun? Aa, süresi bitti, ben kaçar. Çok güzel, buradan da bir eksimizi yiyeceğiz. Belli. Ama şu tam yokmuş adam o. Bu arada arkadaşlar iddialarınızı yazın aşağıya. İstediğiniz gibi mesela taş da koyabilirsiniz ama taşı kabul etmem. Yani zarar vermeyecek ama güzel böyle. Şu ultimi bir açayım, başka bir şey istemiyorum. Gel. Gel bir senin ultimi açacağım. Gel çocuk adam.
Şurada var, vallahi billahi hiçbirinizi bırakmam. El Primo bak, her neysen bak. Sana bırakmayacağım onu. Hadi be. Uf. Neyse ikinciyiz. 8 yükü vardı da ben de 8 aldım. Bu arada arkadaşlar yeni seri gelmesine 5-10 bak tam tamına bak. Sadece küçük bir rakam isteyeceğim. 5 like gelirse bu videonun hemen bak daha bugün bu videoyu attığım zaman 5 like geçerse bir gün içerisinde, bak sadece bir gün içerisinde 5 like geçerse yeni seri gelecek. Yani bir gün değil de istediğiniz kadar vakitiniz var. Bu videoya tam tamına 5 like gelirse veya üstü gelirse yeni seri gelecek. Bundan bayağı bir emin olun. Yeni seri gelecek. Ama böyle yani ben bunu YouTube'da görmedim, varsa da kusura bakmasınlar. Yani onlardan esinlenmedim. Hadi be, nasıl değdiremedim sana ya. Şu şey gözükmeden tamam. Sen onu al, sen onu al. Tamam tamam abicim. Sen gideceksin. Aa, ben burada sıkıştım. Hadi görüşürüz kardeşim sana. Bol selametle görüşürüz. Bol killerle. Bu arada arkadaşlar konuşamadan arkadaşlar dedim. Bu arada arkadaşlar LoL'e başladım. Lan niye ben konuşamıyorum? Ha, LoL'e başladım arkadaşlar. Ayrı bir kanal açar mıyım? Açmam. Yani bununla isterseniz LoL gelebilir ama işte bilgisayardan oynanılıyor. Belki mobil falan gelebilir. Yani. Bu arada arkadaşlar isterseniz bak bu videoya bak şurada adam var. Biliyorum bak. Bak buradan adam çıkacak bak. Birazdan adam çıkacak oradan. Bak şimdi. Aa, çıkmadı lan az önce burada. Ne dedim? Adam çıkacak demedim mi ben size bak. Video kayıtları da var. Bak adam çıkacak dedim. Demez olaydım çıkmasaydı. Neyse bu arada arkadaşlar sizlerden bu videoya tam tamına 5 like istiyorum. 5 like gelirse Hemen bu videonun yeni serisi gelecek ve bu videoyu attığım o gün. Bu arada arkadaşlar ben bak 28 Nisan 2020 Salı. Ben hemen işte editlemeye falan çalışıyorum. O saatte falan atıyorum işte. Yani geciktirme falan olmuyor, gün geciktirmesi. Bazı YouTuber'lar yapıyor. Yedek depolama şeyi falan yapıyor. Tuh size. Emek de ölmüş. Şuradan inşallah bir karakter çıkmaz ya. Heh, tamam. Ve bu arada arkadaşlar benim Radamel Falcao hesabımda bir kutu açacağım. Ha, puh. Ya bak şimdi bak. Kızmak istemiyorum. Vallahi bak kızmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar şu bak hemen size bak. İlk maçımı gösteriyorum. Ha dur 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 var doğru. 4 saat falan yazıyordu. Bak. Girdiğim maçlara bakın, tamam mı? Videoda ben hiç oynayamıyorum ya. Bak. Bak mesela bak şu şeyde ne güzel oynamışız bak Ahmet'le. Ben onun hesabındayım. O da benim hesapta. Bak ne güzel oynamışız burada. Vallahi ya. Ben bak Ahmet'e de soracağım. Bu arada arkadaşlar günde 2 video gelmesini istiyorsanız eğer like falan istemeyeceğim. Aşağıya istiyorum yapın ve bu videoya güzel bir like sayısı gelirse çekiliş yapacağım, hesap çekilişi. Tabii ki benim hesap değil yani. Niye kendi hesabımı ortaya koyayım ki? Uf, sen bir yürü git ya. Vallahi bak. Vallahi bak sizi hiç sevmiyorum karakter olarak. Yani 8 bit karşıma çıkınca hiç sevmiyorum ama çok da severim yani oynayışta. Ama karşıma çıkınca çok sıkıntı yaratıyor. Of, sen bir git. Yürü git. Şurada saklanayım da o beni gördü. Görme lan. Ama bak bu bana ultisini atar. Onu söyleyeyim. Sonra -6 falan filan derken. Aha. Vallahi hiç birinizi bırakmam. Gel. Gel 8 bit gel. Sen bana şekil yapıyordun 8 bitciğim. Gel. Gel 8 bit gel. Ya vuramadım. Ya vuramadım ya. Arkadaşlar vuramadım. Ultimi bir açayım. Ultimi bir açayım, sıkıntı yok. Bak ultimi herhangi bir karakterden açsam kaçarım. Hop sana bir fake atalım. Yemin ederim bunu da hiçbirinize sevmem.
Salarım abi, ne demek ya? Salarım oğlum. Sen iste yeter ki lan. Gerizekalı beni alırdın lan. Kontrol etmeyecektim ki o çalıyı. Vallahi billahi kontrol etmeyecektim ha. Vallahi billahi kontrol etmeyecektim. Neyse Allah'tan bir kupa falan kazanıyoruz kardeş. Bak sen şuradasın bak, görmedim zannetme kardeş. Şş, ben bir şey diyeyim mi? Ben öldüm. Ben burada da sıkıştım. Hadi lan öldür. Şşş. Sen 8 bitimize şekil mi yapıyorsun lan sen? Vallahi bak bunu salmam. Bak yemin ettim ki salmam. Neyse ikinci olduk, en azından iyiydi bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben hep yan hesabımla falan oynamam bak videolarımda bak. Yan hesaplarımla hiç oynamam. Bu da Ahmet'in hesabı. Piper'la oynamak için girdim. Bu arada güzel karakterleri de var. Onda B ve Jack'i yoktu. Onları da çıkardı buradan, hayırlı olsun kardeşim. Evet arkadaşlar böyle. Bugün ona bir bak şuralardan bir şey çıkartsam şunları falan çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 5 like gelirse. Bu arada arkadaşlar bana isterseniz sizin hesapta da video çekmemi istiyorsanız eğer hemen Instagram hesabımı göstereyim sizlere. Hemen şöyle dur. Bu arada arkadaşlar boşuna boşuna takip isteği atmayın. Yani boşu boşuna atmayın. Gördüğünüz gibi adımı görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar bu videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya tam tamına 5 like gelirse yeni seri gelecek. Aynı gün gelecek. Göstereceğim. Saat salı. 5 like gelirse çok sevinirim. Yeni seri gelecek. Hadi bari bir info vereyim. Var mısın yok musun? Ben bunu bak size yemin ediyorum ki hiçbir YouTuber'ın yaptığını görmedim bu seriyi. Vallahi bak siz görmüşsünüz de belki görmüşsünüzdür. Yani belki görmüşsünüzdür. Bu arada arkadaşlar var mısın yok musun serisi gelecek. Buradan da hemen vereyim. Hemen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.